bin dokuz yüz doksan doğumlu iki tane kadın ele aldık. Birisi Türk, birisi Suriyeli. Bakın bin dokuz yüz doksan doğumlu bir Türk kadını iki bin on dokuz yılında ilk çocuğunu doğuruyor. yirmi dokuz yaşında ilk çocuğunu doğuruyor. Ama Suriyeli kadın iki bin beş yılında on beş yaşındayken, ki bizim kanunlarımıza tamamen aykırı olmasına rağmen, bu ne demek? on dört yaşında gebe kalıyor esasında. Yani tamamen bir istismar vakası olarak değerlendirmemiz lazım. iki bin beş yılında on beş yaşında ilk çocuğunu doğuruyor. Çok eşlilik var ve dört eşli bir aileden bahsediyoruz. <laughs> Bakın Suriyeli iki bin beş yılında birinci çocuğunu doğururken üç eşi aynı zamanda doğum yapmaya devam ediyor. Ama ortalama beş nokta üç çocuk doğum sayısı var. Yani en az beş altı üzerinde çocuk yapıyor. dört eşin de bu sayıda yaptığını düşünürseniz ne kadar birden çoğalıyor sayı. Şimdi yirmi dokuz yaşında bizim Türk kadınımız ilk çocuğunu yaparken iki bin beş yılında on beş yaşında bir çocuk, kadın demeyeceğim, bir çocuk doğum yaptığında, bir çocuk doğum yaptığında onun çocuğu dönüyor iki bin yirmi yılında o da hamile kalabiliyor. Biz birinci çocuğumuzu yaparken bu çocuk doğum yaptıktan sonra torununu doğuruyor. Ne kadar vahim bir tablo.
Çok ve çok büyük bir istismardan söz ediyoruz.
Çok büyük bir istismar ve toplumun çok kökünden bütün medeni kanunu, bütün çocuk e, hakları ihlali falan hepsi çöpe atılmış vaziyette. Bu kadar nüfus bir erkek üzerinden gidiyor. Eğer bu erkek Türk vatandaşlığı aldıysa eşlerinin dışında doğacak bütün çocuklar ve arkasından bütün torunları ve onların soyu tamamen Türk vatandaşı oluyor. Bizim ne kadar orantısız bir güçle karşı karşıya kaldığımızı görebiliyorsunuz. O yüzden diyorum biz resmen fiilen bir demografik saldırı altındayız şu an. Kendi ülkelerinde iki nokta dört iken doğum oranı bizim ülkemizde neden beş nokta üç? Yani neden bu kadar doğum yapmaları teşvik ediliyor? Yani bunlar hepsi açık kaynaklı bilgileri ben toparladım, grafik haline getirdim. Yani bu tabloya baktığınız Yani bu tabloya baktığınızda durumun ne kadar çok vahim olduğunu çok yani ürkütücü bir şekilde düşünebiliyor musunuz? Siz iki bin on dokuz yılında birinci çocuğunuzu doğururken onlar kaçıncı çocuğunda? Onlar torunlarına geçerken biz çocuklarımızdayız. Çoğu da okul dışı bu arada. Çünkü Suriyelilerin Türkiye'de okula katılım oranı çok düşük. Peki bu kadar insan nasıl geçinecek Türkiye'de? Suriye'yle bir e, resmi bağımız olmadığı için, yani büyükelçi olmadığı, büyükelçilikler karşılıklı açık olmadığı için bu kadar Suriye vatandaşı, çünkü baba Suriyeli olduktan sonra Suriye vatandaşıdır. Doğal Suriye vatandaşı sayılıyor. Bu kadar insan Suriye vatandaşı olarak kaydolmuyor. Dolayısıyla bir özlük haklarından mahrum kalıyorlar bir kere. İkincisi, bu kadar çocuk okula gitmediğini düşünün. Nasıl bir Türkiye bekliyor bizi? Bir kere onların entegre olması söz konusu değil. Çünkü aynı zamanda kendi getolarında yaşıyorlar. Bugün Fransa'daki yaşanan olay altmış yıl öncesinde oluşturulan getoların yarattığı bir sosyolojik patlamadır. Dolayısıyla bu bizde de yaşanacak. Yani çok derinden ve büyük bir sosyolojik değişim.